You today? Herkese merhaba. Bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün Transportation ünitemizin üçüncü bölümüne geçiyoruz. Let's start. Hemen evokul programımız gelsin. Bugün günlerden dokuz Nisan, İngilizce dersinde ne yapıyoruz? Taşıma, ulaşım ünitemizin üçüncü bölümüne çalışıp artık bu ünitemizi bitireceğiz arkadaşlar. Öncesinde kimse kaçmadan hemen ödevlerinizi vermek istiyorum. Ne yapıyoruz? Sıfırdan üçe tüm dersler kitabımız gelsin. Buradan sayfa iki yüz doksan ve iki yüz doksan biri çözüyoruz. Transportation ünitemizi müthiş bir şekilde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Siz de mutlaka ödevlerinizi not alın ve yapın diyorum size de. Evet, hemen açalım. Buraları bitirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü artık Transportation ünitemiz bitti. Müthiş testimiz var burada. Çok güzel, görselli bir şekilde. Ve sonrasında zor seven arkadaşlarımız için kitabımız geliyor hemen. Sayfa iki yüz seksen sekiz ve iki yüz seksen dokuzu açıyoruz arkadaşlar. Kimse kaçmadan hemen ödevlerinizi not alın. Unutmadan buralar size ait arkadaşlar. Böylece yine ne diyoruz? Transportation ünitemizi bitirmiş oluyoruz. Ve şimdi hazırsanız hemen dersimize geçelim. Peki biz bugün sizinle birlikte neler öğreneceğiz? Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kimler burada? Burada olanlar bir chat'e hello yazsınlar bakalım. Ben de okuyayım isimlerinizi. Evet, Zeynep Er Yıldız hello yazmış. Hello Zeynep. Esma Nur Yıldız burada. Hello demiş. Yaren Atalay da burada. Hello Yaren. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte neler öğreneceğiz? Hemen bakalım. Talking about locations of things. Yani bazı şeylerin yerlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Sonrasında making simple inquiries. Basit sorular sormayı öğreneceğiz. Transportation ünitemizle ilgili. Ve sonrasında tabii ki de asking and giving information about transportation. Burada ise ne yapıyoruz arkadaşlar? Ulaşım hakkında sormayı ve bilgi vermeyi öğreneceğiz sizinle birlikte. Zaten öğrenmiştik ama genel bir tekrar yapalım hazırsanız hemen. Evet, karşımızda bir vocabulary yani kelime alıştırmamız var. Burada bizden ne isteniyor arkadaşlar? Kelimelerle görselleri birlikte eşleştireceğiz. Hemen farklı renkte bir kalemimiz gelsin ve sizden de kelimelerin Türkçelerini yazmanızı istiyorum. Bakalım kimler diğer iki videoyu izleyip bu üniteyi sular seller gibi yutmuş. Hadi başlayalım arkadaşlar. Boat ne demek? Tekne demek değil mi? Peki tekne görselimiz nerede? İşte burada. Here is it. Evet. Peki car ne demek? Araba demek. Where is the car? Araba nerede peki? İşte burada. Here is it. Peki cycle var arkadaşlar. Ne demek? Bisiklet demek değil mi? Evet, o da burada. Onu da eşleştirelim. Ship ne demek? Gemi demek. Gemi görselimiz işte burada. Evet, süper. Peki balloon ne demek? Balon demek zaten bizim kelimemize de çok benziyor. O da burada.
Bus ne demek arkadaşlar? Otobüs demek değil mi? Peki nerede otobüsümüz? İşte burada. Evet, sonra ne var? Car iki kez yazılmış. O zaman bunu buradan atalım. Helikopter var arkadaşlar burada. Helikopter demek değil mi? Peki o nerede? Onu göremiyoruz ama helikopterimizi de biz burada hayal edebiliriz. Peki plane ne demek arkadaşlar? Plane uçak demek değil mi? Uçağımız nerede? İşte uçağımız da burada arkadaşlar. Bakayım kimler kelimelerin İngilizcelerinden Türkçelerine çevirmiş. Yunus Türk, Fatma Öztürk, Berna bilmiş. Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Süpersiniz. Devam edelim. Evet, burada ne yapıyoruz? Biz bazı şeyler öğrenmiştik. İşte havada, yolda, denizde demeyi değil mi arkadaşlar? Boşluklarımızı bir dolduralım. Ben bunu yaparken size de bu boşluğu bıraktım bile. Acaba buraya hangi edatımız gelecek? Hadi birlikte yazmaya başlayalım arkadaşlar. Burada biz havada dememiz için bize ne lazım? In the air diyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Yani mesela uçağın havada olduğunu söylüyorduk değil mi? It is in the air diyoruz. Peki arabanın yolda olduğunu, yolda ifadesini, yani aslında biz buradakileri D'de anlamıyla veriyoruz değil mi? Yoldayı nasıl söylüyoruz arkadaşlar? On the road diyoruz değil mi? Zaten araba yolun üzerinden gider. On da üzerinde demek aslında. Peki burada ne diyoruz arkadaşlar? Acaba ne kullanıyoruz? Sizden bekliyorum cevapları. Hemen bakalım. In the air havada demek. On the road yolda demek. Yolun üstündeki arabayı hayal, ed- hayal edin arkadaşlar. Peki buraya ne geliyor acaba? Bakalım hemen kimler bilmiş? Evet, ilk bilen arkadaşımızı söylüyorum. Nevin Ercan bilmiş. Tebrikler Nevin. Şerife de bilmiş. Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Buraya tabii ki de ne gelecek? On geliyor değil mi? Çünkü mesela gemi denizin üstünde olur. O zaman ne diyeceğiz ona? It is on the sea diyebiliriz. Süpersiniz. Devam edelim. Evet, şimdi de biz kelime kelime öğrendik. Bir de bunları bir cümle olarak birleştirelim. Siz de birlikte hazırsanız eğer. Sizden de bu cevapları bekliyorum. Sohbet alanından hepsini okuyorum arkadaşlar. Where is the plane ne demek? Uçak nerede demek değil mi? Where bizim için çok önemli bir soru kelimesi. Nerede demek arkadaşlar? Yani bazı şeylerin yerini sormak için bu soru kelimesine ihtiyacımız var. Peki bakalım, o havada değil mi arkadaşlar? O zaman ne diyoruz? The plane için biz it diyebiliriz. O cansız şeyler için o demek değil mi arkadaşlar? Aynı zamanda hayvanlar için de o demek. Peki it is nerede peki? Havada değil mi? O zaman ne diyorum? In the air diyorum arkadaşlar. Az önce öğrenmiştik. Şimdi cümle halinde yazdık. It is in the, it is in the air. O havada demiş olduk. Devam edelim. Where's the bus demiş burada Tonguç Tongül arkadaşlar. Bus ne demek? Otobüs demek değil mi? Peki otobüs nerede diye sordu. Cevaplayalım hemen. It is, o yoldadır değil mi arkadaşlar? Yolun üstünde olduğu için ne söyleyeceğiz? Hepiniz hatırladınız biliyorum. It is on the road. Road yol demek zaten. O yoldadır demiş olduk arkadaşlar. Yolun üzerinden gittiği için de on edatımızı kullandık. Devam edelim.
Evet, diğer sorumuz var. Bunlar bizim çok bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Mutlaka unutmuyoruz bunları. Peki Tonguç burada Tongül'e ne demiş? Where is the ship demiş arkadaşlar. Yani gemi nerede? Gemi nerede olur? Denizde olur değil mi? Yani denizin üzerinden gidiyor bakın. O zaman ne diyoruz? Hemen yazalım. It is on diyoruz buraya, değil mi? On the sea. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Cümle halinde de yazdık. Devam edelim. Çok güzel bir şekilde hatırlıyoruz da aynı zamanda. Şimdi gelelim diğer soru kalıplarımıza ve cevaplarımıza. Tonguç burada Tongül'e ne sormuş? Bakalım parkta neyin muhabbetini yapıyorlar acaba? How can I get to Germany? Ne demiş arkadaşlar? Almanya'ya nasıl gidebilirim demiş, değil mi? Peki Tongül de burada arkadaşına ne diyecek arkadaşlar? Yani bir şey aracılığıyla şununla bununla gidebilirsin diyecek. Bakalım ne demiş? You can go, gidebilirsin ama neyle, ne aracılığıyla demesi lazım? Uçak ile ya da aracılığıyla demesi için buraya ne kullanıyoruz arkadaşlar? By. You can go by plane. Yani uçakla gidebilirsin, uçak aracılığıyla gidebilirsin dedi, değil mi? Almanya çok uzaktadır arkadaşlar. Uçakla gitmeyi tercih ederiz. Peki devam edelim. Evet, burada da bir sorularımız var arkadaşlar bizim. Burada ne yapıyoruz? Sizden de cevapları bekliyorum. Mutlaka görüyorum cevaplarımızı. Gelsin cevaplar, ben de soruya başlayayım. Let's read and number. Burada cümlelerimizi okuyup ve buradaki kutucuklara numaraları yazacağız. Bakalım hangi cümle hangi kutucuğa ait. Tonguç ve Tongül konuşuyorlar. Ne demiş Tonguç? How can I get to Ordu? Tonguç da gezmeyi çok seviyor arkadaşlar, değil mi? Sürekli oraya nasıl gidebilirim, buraya nasıl gidebilirim diye soruyor gezgin Tonguç. Peki ne dedi burada? Ordu'ya nasıl gidebilirim dedi, değil mi? Şimdiki rotası Ordu'ymuş. Bakalım. Tongül ne demiş? You can go by bus. Otobüsle gidebilirsin. Yani otobüs aracılığıyla gidebilirsin diyor, değil mi? O zaman bu biri biz nereye yerleştiriyoruz arkadaşlar? Bus dediği için otobüs görselimize yerleştiriyoruz, değil mi? O zaman buraya bir yazdık. Peki Tankut ve Melis konuşsunlar bakalım. Tankut ne demiş? How can I get to Bursa? Bursa'ya nasıl gidebilirim demiş. Peki Melis cevaplasın. You can go by ship. Yani gemiyle gidebilirsin diyor, değil mi arkadaşlar? Hangi görselimize yazacağız? Burada gemi var. Ship dediği için ben bunu da iki yazıyorum. iki ile numaralandırıyorum. Jane ve Jack arkadaşımız konuşuyorlar, bakalım ne demişler? Jane, how can I get to the museum? Yani müzeye nasıl gidebilirim demiş. Müze evine yakın da olabilir. Yani uçakla gemiyle gidemez zaten, değil mi arkadaşlar? Ne demiş bakalım? You can go by car. Yani arabayla, araba aracılığıyla gidebilirsin demiş Jack de. O zaman buna da biz üç yazıyoruz. Bu şekilde hem cümlelerimize hem de kelimelerimize çalıştık arkadaşlar. Devam edelim. Ve gelelim yıldızlı sorularımıza. Bunlar bizim için çok önemli. İlk önce sizden cevapları bekliyorum. İlk doğru bilen arkadaşımızın ismini buraya yazacağım yıldızlı bir şekilde. Bakalım kimlerden cevaplar gelecek. İlk sizden gelsin, ben de soruyu okuyayım sizin için. Peki. Which of the following is wrong? Evet, buradaki kelimeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Wrong yanlış demek, biliyoruz değil mi? Peki acaba hangisi yanlışmış buradaki metnimize göre? Bakalım hemen arkadaşımız ne demiş?
My school isn't near my house. Yani ne diyor arkadaşlar? Benim okulum evimin yakınında değil diyor, değil mi? Uzakmış o zaman. Peki devam etsin. I can go to school by bus. Yani ne diyor? Okula otobüsle gidebilirim. By bike dediğine göre ne demiş oldu? Bisikletle de gidebilirmiş arkadaşlar. Or, or by train, yani trenle de gidebilirmiş. Peki o zaman I can't walk to school ne demiş oldu burada? Yani okula yürüyemem diyor, değil mi arkadaşlar? Biliyorsunuz walk yürümek demek. Peki zaten bize ne demişti? Evimin yakınında değil demişti, değil mi? Evi, evine uzakta. O zaman acaba hangisi yanlış? Doğru cevabı sizden bekliyorum. Buradaki ifadelere bakın bakalım. Arda can go to his school by bike. Arda can go to school on foot. Arda school is far. Acaba hangisi yanlış arkadaşlar? Yanlışı seçiyoruz. Lütfen dikkat edelim burada. Düşmeyelim sorumuzun tuzağına. Evet, geldi mi cevap? Gelmiş bile, Kaan Demir bilmiş. Tebrik ediyorum Kaan seni. Gözünden hiçbir şey kaçmıyor. Buraya hemen yıldızlı bir şekilde adını yazıyorum. Well done Kaan. Good job. Tebrikler. Başka kimler bilmiş? Birkaç arkadaşımızın ismini daha okuyalım. Evet. Burada bilen arkadaşımız Ali Fırat Gündüz bilmiş. Tebrikler Ali. Başka kim bilmiş? Bakıyorum hemen. Hikmet Oydaş da bilmiş. Tebrikler Hikmet. Evet, Süreyya Noman da bilmiş. Tebrik ediyorum arkadaşlar sizi. Burada doğru cevabımız nedir? Hemen bakalım. Arda can go to his school by bike. Evet, böyle yapabiliyordu değil mi arkadaşlar? Bisikletiyle okuluna gidebiliyordu. O zaman bu doğru. Biz buradan yanlış bir cevap seçeceğiz. Peki B'ye bakalım. Arda can go to school on foot. Arda yürüyerek okula gidebiliyor mu arkadaşlar? On foot diyor. Bakın bakalım. Hayır, gidemem diyordu değil mi? O zaman bu bizim yanlış cevabımız. Arda school is far. Far ne demek arkadaşlar? İlk önce bunu bilelim. Uzak demek. Zaten burada ne diyordu? Isn't near, yani yakın değil diyordu değil mi arkadaşlar? O zaman uzak olacak tabii ki de. Doğru cevabımız B şıkkı. B diyen arkadaşlarımızın hepsini tebrik ediyorum. Süpersiniz. Evet, şimdi de bir konuşma, yani bir cümle tamamlama sorumuz var. Hadi birlikte bakalım. Complete the sentence with the correct option. Yani buradaki cümlemizi doğru bir ifadeyle tamamlayacağız sizle birlikte. İlk önce cevabı sizden bekliyorum. Çok çerez bir soru arkadaşlar. Hemen gelsin cevaplar. The car is on the blank. Burada bir boşluğumuz var. Araba nerede olur arkadaşlar? Biz bundan çokça bahsettik değil mi? Evet, doğru cevaplar bence geldi bile. Şu an sohbet alanı yıkılıyor sanırım. Evet, hemen bakıyorum. İlk bilen arkadaşlarımızın ismini okuyacağım. Az önceki soruyu yazan arkadaşlarımız var. Tebrik ediyorum hepinizi. Evet, burada doğru cevabımız nedir? Bilen arkadaşımız var mı? Şu an geldi mi? Evet, Neva Atasever'den gelmiş. Tebrik ediyorum Neva seni. Hemen adını yazıyorum yıldızlı bir şekilde. Well done Neva. Good job. Evet, benden diğer yıldızı da sen kaptın. Bakıyorum hemen başka kimler bilmiş? Yağız Sıraç Uzuner bilmiş. Tebrikler Yağız. Ümmühan da bilmiş. Tebrikler Ümmühan. Başka kimler bilmiş? Beren Yavuz da bilmiş. Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Araba yoldadır değil mi? Yolun üstünden gider. O zaman hangi kelimemizi seçeceğiz? Bakalım hemen.
Road ne demek? That's right. Yol demek. Evet, river. Nehir demek bu. Olmaz değil mi arkadaşlar? Araba nehirin üstünden gidemez. Peki araba denizin üstünden gidebilir mi? Henüz böyle bir şey görmedik ama bunu da silelim arkadaşlar. Peki doğru cevabımız A şıkkı değil mi? The car is on the road. Araba yoldadır demiş olduk arkadaşlar. Süpersiniz. Gelsin diğer sorumuz. Burada ne yapıyoruz? Complete the dialogue. Yani diyalogumuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Yine boşluklarımız var. Acaba bu boşluklara hangi kelimeler gelecek? Sırasıyla birlikte bir bakalım. How can I blank the library? Peki şuna bakalım. You can go blank. Evet, acaba buraya ne gelecek? Sizden bekliyorum ilk önce cevapları. Go to by plane mi? Get to by ship mi? Get to by bus mı? Böyle kelime halinde de yazabilirsiniz. Gelsin cevaplar, sohbet alanı yıkılsın. İlk bilen arkadaşımızın ismini yazalım hemen buraya. Dikkat edelim hemen, burada bize çok güzel sorular verilmiş arkadaşlar. Çok dikkat ederek yaparsak eğer yapacağımıza inanıyorum. Geldi mi cevap? Bakıyorum hemen buradan, henüz göremedim. Acaba neden? Evet, bekliyorum cevaplarınızı. Geldi bile. Beren Yavuz bildi. Tebrik ediyorum Beren seni. Hemen adını yazıyorum buraya. Well done Beren. Ve benden diğer yıldızı da sen kaptın. Kocaman bir yıldız sana da. Peki başka kimler bilmiş bakalım hemen. Evet. Doğru cevap geliyor mu? Gelmiş bile. Zümra Kula da bilmiş. Meryem Özel de bilmiş. Tebrik ediyorum arkadaşlar sizi. Ali Kaan Bahçeci de bilmiş. Hepinizi tebrik ediyorum. Müthişsiniz. Evet. Hemen dolduralım boşluklarımızı arkadaşlar. How can I? Burada yani ne diyecek bize? Kütüphaneye nasıl gidebilirim diyecek değil mi? Peki gitmek kelimemizi biz neyle verebiliriz? Buradan bulacağız. Sonra bu cevabımızı da bulacağız. Hemen bakalım arkadaşlar. Doğru cevabımız tabii ki de C şıkkıydı. İlk önce C diyen arkadaşlarımızın hepinizi tebrik ediyorum. Bu neden olmuyor? Go to, okay, ama by plane diyebilir miyiz? Yani kütüphane bizim için yakın bir yerdir arkadaşlar. By plane, uçakla demeyelim değil mi? Bu gitsin. Peki get to'yu kullanabiliriz. Peki by ship, gemiyle diyebilir miyiz? No, yani bizim için yakın diyelim biz ona. Gemiyle demeyelim arkadaşlar. By bus diyebiliriz değil mi? Otobüsle gidebilirsin diyebiliriz. That's right. Peki get to neydi? Hemen burayı bir çevirelim hemen. How can I get to the library? Yani kütüphaneye nasıl gidebilirim? You can go by bus. Otobüsle gidebilirsin demiş oldu bize Tongül. Doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Hepinizi tebrik ediyorum. Süpersiniz. Evet, bugün de geldik dersimizin sonuna. Peki sizlerle birlikte neler öğrendik? Tekrar bir özetleyelim. Yine müthişti katılımınız, sohbet alanını yıktık hep birlikte. Harikaydınız. Talking about locations of things, yani bazı şeylerin yerlerinden bahsettik, tekrar ettik. Sonrasında making simple inquiries, yani basit sorular sormayı öğrendik. Bunlarla ilgili sorular çözdük bolca. Sonra ne yaptık? Asking and giving information about transportation, yani ulaşım hakkında soru sormayı, bilgi vermeyi öğrendik sizle birlikte. Katılımınız için hepinize teşekkür ederim. Ve şimdi de sizi ödüllü sorunuza baş başa bırakıyorum. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.